Merhaba, ben Buket Dinsever. Tabu'ya hoş geldin. Tabularını yıkmaya hazır mısın? Bugün meditasyonu konuşacağız. Derslerimde öğrencilerimden en çok duyduğum şey şu: Ben meditasyon yapamıyorum. Biri meditasyon yapamadığını söylediğinde ilk olarak ona şu soruyu soruyorum. Meditasyon ne demek? Çünkü kişi meditasyon yapamadığını düşünüyorsa meditasyon tanımında bir sorun vardır. Meditasyonu genellikle hiçbir şey yapmadan sessizce durmak, zihni tamamen boşaltmak, hiçbir şey düşünmemek olarak algılıyoruz. Ama aslında bu kolay bir süreç zaten değil ve biz derslerde, seanslarda, çalışmalarda meditasyon yaptırdığımızı söylüyoruz ya, onların hiçbiri aslında meditasyon çalışması değil. Çünkü kişi meditasyon alanına tamamen kendi hazırsa geçecek. Yani biz meditasyon yaptırdığımız için hiç kimse aslında meditasyon yapıyor değil. Eğer hazırsa kendisi meditatif alana kendi geçiyor. Onu biz belirleyemiyoruz. Dolayısıyla tanıma da bir tekrar bakalım. Hiçbir şey düşünmeden, zihin tamamen boş, kıpırdamadan durmaksa meditasyon tanımınız, işte o yüzden meditasyon yapamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü aslında düşünceler de gelecek. Çünkü düşünceler çok güçlü. Onlar gelecek. Zihin de onların peşine takılacak. Ama önemli olan biz burada nasıl bir tavır sergiliyoruz? Olana olduğu gibi yaklaşmak, olduğu gibi kabul etmek ve sadece tanık olmaksa o zaman meditasyon tanımımız çok daha başarılı oluyor. Yani düşünceler gelecek ve fark edeceğiz. Düşünce içine girmeyeceğiz, yargıda bulunmayacağız, bu nereden geldi demeyeceğiz. Tanık olarak sadece düşünceleri izleyeceğiz. Yani düşüncelerin gelmesi de kötü değil. Aslında meditasyon da bir pratik ve uzun bir pratik. Yani ilk yaptığımızda da bu meditatif alana girmek kolay değil. Bir suyu düşünün. Su evet çok zayıf olabilir, narin olabilir ama bir kayanın üzerinde sürekli damladığını düşünün. Pıt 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 pıt. Azimle, sabırla ne yapıyor? O kayayı bile deliyor. Normalde su mu daha serttir, kaya mı daha serttir desek, evet tabii ki kaya baktığımızda sudan daha güçlü. Ama o su işte azmiyle, sabrıyla dele, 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 dele böyle pıt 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 deliyor artık yani bir yerden sonra. Su güçlü hale geliyor. Dolayısıyla burada önemli olan aslında ne? İstikrar, sabır, o meditatif alana alan açmak. Her gün, yani düzenli olarak biz bunun pratiğini yaptığımızda zaten bir şeyler değişmeye ve dönüşmeye başlıyor. Bunu görüyoruz.
Şimdi biz meditasyon için, bu odaklanma için bir sürü obje veriyoruz. Nefesi genelde kullanıyoruz veya başka bir imge veriyoruz. Ama amacımız bizim ne? Zihni biraz daha, düşünceleri biraz daha elemek, geri planda bırakmak, odaklanmak için bir odaklanma nesnesi. Ama bir yerden sonra siz düzenli olarak meditasyon yapmaya başladığınızda e zaten o odaklanma nesnesine bile gerek kalmadığını göreceksiniz. Otomatik olarak meditatif alana geçebiliyoruz belli bir yerden sonra. Ama o alana kadar sabretmeyince bu sefer ne oluyor? Ben meditasyon yapamıyorum. Meditasyon gerçekten kişisel, ruhsal dönüşüm için çok güzel bir araç. Ve her gün bir insanın günde en az yarım saatini ayırarak meditasyon yapması gerekiyor. Ve bunu yapan insanlar kendi içsel dönüşümlerini rahatlıkla gözlemleyebiliyor. Yani ne öneriyorum? Nefes çalışmaları, evet, nefesinizi fark edip nefesinizle çalışmanız günlük rutin haline gelmeli. Çok kıymetli ama meditasyon da günlük bir rutin haline, nasıl diş fırçalıyorsak, nasıl uyuyorsak günlük bir rutin haline. Çünkü bize iyi geliyor uyumak. Çünkü bize iyi geliyor banyo yapmak. Bunu yapıyorsak meditasyonu da aslında günlük rutin haline getirmek gerekiyor. Ve bundaki işte en büyük engel de ben meditasyon yapamıyorum. İşte öncelikle bunu bilmek gerekiyor. Sabırla, o suyun kayayı delmesi gibi azimle beklediğimiz zaman, yani bir şey beklenti amacıyla da değil, o alanı sağlayıp kendinize, o meditatif alana oturduğunuzda altı ay sonra, bir sene sonra ama her gün sabırla o meditatif alanı kendinize açmaya niyet ettiğinizde bir şeyler olmaya başlayacak. Yani o ana kadar tabii ki sabredeceğiz ama bir süre sonra o meditatif alan açılıyor ve günlük bir rutin olarak bir diş fırçalama gibi, bir duş gibi onu günlük hayata yerleştirdiğiniz zaman o zaman işte bir takım açılımlar, bir takım aşkın deneyimler yaşanmaya başlıyor. Ve olanı da olduğu gibi meditasyonda kabul etmek lazım. Düşünceler gelecek. Çünkü düşünceler çok güçlü bir düşman ve zihin de onun peşinden gidiyor. Ama bir tarafta da bizim neyimiz var? Sabrımız, istikrarımız ve kararlılığımız var. Biz kararlılıkla o meditatif alanı kendimize her gün açtığımızda, her gün bunu yaptığımızda bir şey de olmayabilir. Ama duş almak gibi, duş alınca da bir şey olmuyor ama temizleniyoruz. Bize iyi geliyor. İşte meditatif alan da günlük rutin haline getirdiğimizde bir süre sonra bunun meyvesini almaya başlıyoruz. Ama öncelikle tanımı tekrar bir ele alalım. Meditasyon hiçbir şey düşünmeden saatlerce oturmak demek değildir. Ki hareketli meditasyonlar da var. Meditasyonu peki nasıl tanımlayabiliriz? Meditatif olarak odaklanarak yaptığınız her şey aslında meditasyondur. Siz kendinizi vererek yapıyorsanız o aslında bir meditasyondur. Mesela resim yapmayı çok seviyorsunuz. Odaklanarak çok konsantre bir şekilde resim yapabiliyorsunuz. O zaman işte o resim sizin için meditatif bir çalışma. Yani birisi sesleniyor ama siz duymuyorsunuz. Bütün kendini, benliğinizi katarak o resmi yapıyorsanız o işte sizin için zaten bir meditasyondur.
Veya yemek yapmayı çok seviyorsunuzdur. Yemek yaparken böyle o patatesi doğrarken, o, o karıştırırken yemeği tamamen bütün benliğinizle bunu yapıyorsunuzdur ve kendinizi tamamen katarak konsantre bir şekilde bir şeyler düşünmeden tamamen odaklanarak o yemeği yapıyorsunuzdur. Yemek yapmak için, bak, yemek sizin için bir meditasyondur. Yani illa böyle oturup da bir zihni sakinleştirmeyi, bir şey düşünmemeye çalışmak değil meditasyon. Ama bu tabii bizim için güzel bir alan yaratıyor. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın, sevdiğiniz bir şeyi konsantre olarak, odaklanarak yaptığınızda o zaten meditatif bir alanı açıyor. Ama yine günlük rutin haline meditasyonu yerleştirmeyi seçerseniz bir süre sonra düzenli yaptığınızda hayatınızdaki, zihin alanınızdaki, yaşamınızdaki açılımlara ve aşkın deneyimlere tanık olacaksınız. O yüzden günlük olarak meditasyonu hayatınıza yerleştirmek gerçekten çok kıymetli. Bu sabah saatlerinde olabilir. Yani siz sabah daha müsait oluyorsunuzdur. Biraz gün başlamadan yedide kalkıyorsanız altı buçukta kalkıp bir yarım saat önce kalkıp orada meditasyon yapabilirsiniz. Veya yatmadan önce bir yarım saat ayırıp meditasyon deneyimi yapabilirsiniz. Gün içinde öğle aranızda belki vaktiniz oluyordur. Yani bu çok esnek aslında. Siz kendinize göre uygun bir zaman dilimi yaratıp yeni yılda, hazır yeni yılda geliyorken günlük niyetinize, yani yıllık niyetinize günlük rutin olarak meditasyonu da eklerseniz gerçekten bir süre sonra bu yaşamınızdaki açılımlara şahit olacaksınız. Dediğim gibi size uygun olan herhangi bir zaman dilimi okeydir. Ve süre ne kadar ayırabiliyorsanız, yani yarım saat çok iyi olur başlangıç için ama zorlarsa yirmi dakika okeydir. Çünkü her zaman derim ki ben bir sıfırdan büyüktür. Hiç yapmamaktansa yapabileceğiniz on dakika ayırabiliyorsanız on dakika okeydir. Yani siz onu da kendi durumunuza göre belirleyerek sabit bir zaman belirlerseniz uygulaması kolay olur. Ben sabahları her sabah artık yedide değil de altı buçukta kalkıp veya işte altı kırk beş geçe kalkıp on beş dakika meditasyon yapacağım niyetiyle gününüzü belirlerseniz, sürenizi belirlerseniz o alana davet olması anlamında işiniz daha kolay olur. Çünkü gün saat belli olmayınca zihin daha çok bu sefer devreye giriyor. Hani onu yapma sonra yaparsın. Ama sabit rutin olunca bunu da hayata geçirmek daha kolay. O anlamda hayatınızda meditasyonu gerçekten yerleştirene kadar sabit bir zaman belirlemek sizin için hangisi uygunsa belli bir süre belirleyip buna niyet edip o meditatif alana geçmek sizin için çok kıymetli. Her zaman belli bir alan seçebilirsiniz. Meditasyon yaptığınız bir alan olabilir. Bu da düzenli olarak e, sizi günlük rutin haline gelmesi için meditasyonun etkileyici olabilir. Belli bir mekanınız olur, bir alanınız olur meditasyon yaptığınız. Belli bir zamanınız sabah, öğle, akşam gibi belli bir süre ayırırsınız ve o alanda sadece oturursunuz. Çok fazla meditasyon çeşidi var ama bu meditasyon çeşitlerinin hiçbiri aslında meditasyon değil. Hepsi sizin meditasyona hazırlayacak ön koşullar. Kimisi işte dışarıdan gelen seslere odaklandığınız, kokulara odaklandığınız meditasyon olabilir, işte nefese odaklandığınız çalışmalar olabilir. Çok fazla bizi meditasyona götürecek yardımcı çalışma var ama aslında baktığımızda bu çalışmaların hiçbiri meditasyon değil. Meditasyonu kolaylaştıracak objeler verdiğimiz konsantrasyon çalışması olarak düşünebiliriz. Asıl meditasyon nedir? Bir süre sonra bu araçlarla oturduğumuzda, bunu kullandığımızda mantra mesela çok güzel meditasyon aracıdır. Düzenli olarak bunu yaptığımızda bir süre sonra zihnin meditatif alana geçtiğini göreceğiz. Yani o alana geçince zaten bizim o verdiğimiz mantra da kalmıyor, nefes de kalmıyor. O meditatif alanda hiçbir şey kalmıyor. Yani zihin de susuyor. O alana ulaşmak aslında bizim istediğimiz. Ama işte o yola nasıl gidebiliyorsanız herhangi bir yöntem kullanabilirsiniz. Bir mantra söyleyebilirsiniz. Nefesi izlemek olabilir sizin için. Sabırla o ayırdığınız sürede bunu yapmak, mantraya odaklanmak, nefese odaklanmak ama bunu gerçekten yapmak, azimle, sabırla yapmak, söz veriyorum ki yaşamınızda büyük açılımlar yaratacak. Mesela nefes farkındalığı olabilir. Rahat bir oturuşa yerleşin. Omurganız dik olsun, omuzları geri gönder, göğsünü de açtın, gözlerini de kapat. Sadece nefesini fark et. Bu bile basit gibi görünen ama çok etkili bir yöntem. Sadece burun deliklerinden giren ve çıkan nefesi fark et. Nefesin burun deliklerinden giriyor ve burun deliklerinden çıkıyor. Nefesini fark et, nefesini izle. Bunu yaparken aklına düşünceler geldiğinde onları da fark et. Onlara düşmanca yaklaşmıyoruz, arkadaşça yaklaşıyoruz. Onları sadece fark et. Bunlar düşünce, yargısız bir şekilde. Odağını yeniden nefesine getirmeye çalışıyorsun. Düşünceleri yargılamıyoruz, nazik yaklaşıyoruz ve fark ediyoruz ve tekrar nefese geri dönüyoruz. Nefesini fark et.
Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bu çalışmayı günle, günde on dakika, yirmi dakika gibi bir süre yaptığında altı ay sonra, bir sene sonra gerçekten içsel olarak değiştiğini, dönüştüğünü gözlemleyeceksin. Benimle pratiği paylaştığın için teşekkür ederim.